Merhaba arkadaşlar, yeni konumuz The United States Rule. Aynı zamanda Bankers Rule olarak da görebilirsiniz. Bu konuda arkadaşlar parçalı ödeme yöntemini göreceğiz sizlerle beraber. Ne demektir bu hocam? Örneğin yüz lira aldık borç olarak. on gün sonra ödeyeceğiz. Faiz oranımız da yüzde beş olsun. Biz beşinci günde elli liralık bir ödeme yapıyoruz. yedinci günde de yirmi beş liralık bir ödeme yapıyoruz. Bu tip parçalı ödemelerde arkadaşlar bankacı kuralını uygulayacağız. Ne demektir hocam o? İlk beş gün için faiz oranını hesaplayacağız. Ve hesapladığımız faizi ödediğimiz paradan çıkartacağız ve ana paramıza ulaşacağız. Örnek üzerinden açıklayarak gidelim. Ne dedik? birden beşe kadar bir ödeme gerçekleştirdik. beşinci gün. yedinci günde bir ödeme gerçekleştirdik. Bir de due date, yani onuncu günde ödeme gerçekleştireceğiz. yüz lira almıştık. Şuraları temizleyelim. yüz lira aldık. Burada elli lirasını ödedim. Burada yirmi beş lirasını ödedim. Burada da artık geri kalanını ödeyeceğim. Şu anlık soru işareti. İlk beş gün için ne kadar faiz ödediğimi bulmam gerekiyor. Ne diyeceğiz? I eşittir. P'miz burada elli. elli lira ödeme yaptım. Çarpı rate'imiz zaten belli. yüzde beş, sıfır nokta beş. Çarpı kaç gün kullandım? Bakın beş gün. Örneğin buradaki faiz oranımız yıllık olsun. Dolayısıyla beş bölü üç yüz altmış dediğimizde yıla çevirmiş oluruz. Bakın bu hesapta ne oldu? beş gün için ödediğim faizi hesapladım. Örneğin beş diyelim. Buradan faizimiz beş geldi. Ne ödedik biz? elli lira ödedik beşinci günde. beş lirası faizmiş. Aslında ben ana paranın kırk beş lirasını ödedim. İşte bizim için önemli kısmı bu. Ana paradan ne kadar ödediğimizi bulmaya çalışıyoruz. Bakın beş gün için faizi hesapladım. beş buldum. Ödediğim miktar elli liraydı. beşi çıkardım. Ana miktarı buldum. kırk beş lira. Dolayısıyla yüzden kırk beşi çıkartırsam ne kadar ödemem gerekiyor artık? elli beş lira ödemem gerekiyor. İşte parçalı ödemelerde arkadaşlar bankacı kuralını kullanarak ana paradan eksiltme yöntemine gidiyoruz. Artık elli beş lira üzerinden burada yedinci gününün faizini hesaplayacağım. Yani burayı temizliyorum. Burada yirmi beş lira ödeyeceğiz. I eşittir yirmi beş çarpı rate'imiz zaten aynı yüzde beş çarpı kaç gün geçmiş? iki gün. iki bölü üç yüz altmış. Dolayısıyla buradan da bir interest değeri buluyoruz. Ona da iki diyelim. Ne kadar ödedim ben yedinci gün? yirmi beş lira. E, iki lirası faizmiş. Dolayısıyla aslında ana paradan yirmi üç lira ödedim. Gidiyorum bu yirmi üç lirayı geri kalan ana paradan çıkartıyorum. Yani elli beş eksi yirmi üçten otuz ikiye ulaşıyorum. Ana paradan geriye ödemem gereken miktar otuz iki lira olarak kaldı. Artık geri kalan üç günde de arkadaşlar bu otuz iki lira üzerinden faiz hesabı yapıyorum. Ve due date'de de parayı ödemiş oluyorum. İşte parçalı ödemelerde bu kurala göre sorumuzu çözeceğiz. Bir de tablomuz var. Bazen bu tip sorularda bize bir tablo veriliyor arkadaşlar. Tablo üzerinden gün hesabı yapmamız isteniyor. Tablomuzda aylarımızı görüyoruz. Ocak, Şubat, Mart'tan yılın sonuna kadar. Burada da o ayın gün sayısını görüyoruz arkadaşlar. Örneğin A şıkkına bakalım. Sorumuzda diyor ki bize Mart on beşten itibaren yüz yirmi günlük bir ödeme var. Bakın due date'ini hesapla. Yani Mart on beşten başlıyorum. Buluyorum. Bakın Mart on beşinci gün burası. Yani yetmiş dört. Ne kadarlık bir ödeme planı? yüz yirmi gün. Plus yüz yirmi diyorum. Kaç etti? yüz doksan dört. Gidiyorum yüz doksan dördüncü günü buluyorum, işaretliyorum. Hangi güne tekabül ediyor? July on üç. Yani Temmuz'un on üçü arkadaşlar benim due date'im. Bu şekilde hesaplıyoruz. B şıkkına bakalım. Bakın Nisan on sekiz ile Temmuz otuz bir arasında kaç gün vardır? Bunu hesapla diyor bana. Şuraları temizleyelim. Nisan'ı buldum burada. Şimdi on sekizinci güne bakıyorum. Bakın on sekiz Nisan. Burası yüz sekizinci gün. Şimdi Temmuz'un otuz birine bakacağım. Temmuz burada. otuz bire bakıyorum. Burası bu satırda iki yüz on ikiye denk geliyor. Dolayısıyla arasındaki farka bakacağım. Gün sayısını bulabilmek için iki yüz on iki eksi yüz sekiz şeklinde hesaplıyoruz. Cevabımız da buradan yüz dört geliyor. Yani Temmuz otuz bir ile Nisan on sekiz arasında yüz dört gün vardır diyoruz.